Kanalıma hoş geldiniz. Ee, e, oyuncağımı size göstereyim.
Ay ne kadar değişik Poyraz ya. Evet, çok güzel bir oyuncak. Bu böyle harika bir şey. Poyraz, arkadaşlarına da göster, anlat. Nasıl oluyor?
Ee, e, bu tek e, bu hep kişilik. E, e, bir tanesi e, şey
Böyle bakarak anlat istersen. Dön birazcık. Heh, böyle.
e, arkadaşlar e, şu böyle bir, bir, iki insan şöyle oynuyor.
Heh, arkadaşların da görsün. Nasıl mesela?
Bir, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kazandı.
Oo, çok güzel. Bence bu, bunu, biz bunu beraber oynayalım mı?
Evet.
Hadi gel arkadaşlar. Ben yaptım. Ben de yaptım. Sırayla mı?
Evet.
En çok en çabuk yapan ka- kazanır. En çabuk kazanır. En çabuk ben kazandım. Ben kazandım.
Ben kazandım.
Evet, Poyraz kazandı. O daha çabuk yaptı.
Hadi.
Hayır, ben yapacağım. Hayır, ben daha çabuk yapacağım. Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım. <laughs> Merhaba.
Hayır.
Nasılsın abi?